Şekil 1'de kitabın ayrıt uzunlukları verilmiştir. Şekil 1'deki matematik soru bankasından 6 adet üst üste konularak şekil 2 elde ediliyor. Şeklin çevresi 60 kök 2 ise x kaç birimdir diye bir soru soruluyor. Bakın x dediği yer şuralardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane x vardır çevre bulunurken artı. Şurası vardır 6 kök 2. Bakın burada 2 tanesi vardır. Bir taneyi çıkarırsak şunların toplamı da 6 kök 2 yapar. Şuraya da 6 kök 2 yazalım. Yine aynı şekilde aşağıda 1, 2, 3 tane vardır. 6, 2 tane 6 kök 2 çıkardığımızda şunların toplamı da yine 6 kök 2 olur ki bunların toplamı 18 kök 2 olur. Aşağıda da 1, 2, 3 tane 6 kök 2 yani yine 18 kök 2 vardır. Sonuç 60 kök 2. Şurası 36 kök 2 sağ tarafa geçer. 24 kök 2 eşittir 6x. Her tarafı 6'ya bölersek x buradan 4 kök 2 çıkar ki doğru seçenek B'dir.